Selamlar. Sizce böyle uzaktan, ayakta ben böyle bir ortamdayken ne videosu çekiyorum? Bunu, <laughs> bunu sormam biraz saçma oldu çünkü başlıkta sonuçta yazıyor. Bugün odamı topluyoruz. İlk halini çektim zaten, gördüğünüz videonun başında. Bayağıdır odamı toplamıyorum ve bu videoyla birlikte kendimi gaza getireyim dedim. Zaten uzun sürüyor bu videolar. O yüzden direkt başlıyorum. Direkt değil, direkt. Yazarken hep doğru yazarım ama söylerken bunu dinleyince çok batıyor. O yüzden kendimi düzelteyim. <laughs> Hadi şimdi sizi böyle döndürüyorum. Öncelikle arkamda görmüş olduğunuz masa iğrenç bir halde. Yani ne bulduysam oraya koyuyorum. Paketlerim, gelenler, makyaj şeylerim, atılacaklar, düzenlenecekler. Yani çıkardığım her şeyi gördüğünüz gibi orada duruyor. Şu an direkt orayı <laughs> toplamakla başlayalım. Zaten orayı topladıktan sonra temizliğe geçeceğiz. Yani önce düzen, sonra temizlik yapacağız. Buyurunuz, geçelim o zaman. <laughs> En son doğum günü vlogumda son part, şuradan bir kötü duruyorum. Son partındayken Pelin beni böyle çekmişti. Şimdi kendi kendime çekiyorum işte. Ne o mutluluğum var yüzümde, ne o çekenim var. Neyse bunu <laughs> kaldırayım da yüz yüze konuşalım. Ne dersiniz? Evet. Şimdi aslında buradan şu masaya koyduğum gözlüğü falan kaldırsam. Dün çantama attım işte gözlük kutumu falan. Arabada bir açtım. Gözlüğüm yok. İşte her şeyi yerine koymak gerekiyor. Ben de şu an onu yapacağım. Makyaj şeylerimi de kaldırabilirim. Ay burası çok karışık. Şimdi öncelikle şu kutudan başlayayım çünkü o yüksek ve bütün alanı kaplıyor gibi, dikkat çekiyor falan. Şu ojeleri ona geçirmeyi düşünüyorum. Ayakkabı kutusundansa. Çok manidar oldu. Sesim gitti mi acaba? Durun. Şöyle ben bunu bir sileyim en iyisi. Hava o kadar sıcak ki anlatamam yani. Bu arada telefonumun sesi bozuk çıkıyor. Bir tane videomda dublaj yapmıştım, sürekli <laughs> söylüyorum. Ondan da anlarsınız yani. Ve hala yaptırmadım. <laughs> Çok iyi değil mi? O yüzden sesi iPad'den kaydedip buraya ekliyorum. Bilmem ne falan filan. Yani <laughs> uğraşmıyor gibi gözükebilirim ama aslında uğraşıyoruz yani biz de. Bu da o kadar güzel kokuyor ki <laughs> bunu tavsiye ediyorum size. Çok güzel kokuyor ya, bebek gibi. Neye benziyor bunun kokusu ya? Tanıdık bir şeye benziyor.
Saçlarım her yerdeler. Ee, kollarımda, banyoda, mutfakta, yani o kadar dökülüyorlar ki sinirim bozuluyor. Ve geçmiyor. Silip silip koklamam peki. Eskiden kullandığım parfüme mi benziyor? Çıkaramadım. Vallahi çıkaramadım ama çok güzel kokuyor. Evet, tamam. Bunun içi hazır. Şimdi ilk başta şöyle fırçalarım, taşlarım ve takma tırnaklarım var. Onları şöyle koysam sığmaz, böyle koysam sığar. O zaman onları böyle yap. Aslında bu çok küçük bir şey ya. Bunu nasıl sığacağız biz? Bir ojeden elli tane var biliyor musunuz? Yani anlamadım neden. Fark etmeden mi aldık? Sığarsa dans ediyoruz. İmkan sızımsı. Şunu şuraya koysak. Bu bitmiş miydi acaba? Ya da onu kaldırıp üste koyacağız bunu böyle. Ama öyle kapanır mı? Şöyle kapanıyorsa yok, kapanmıyor. Bunu da paketin üstüne koyacağım direkt. Paketin ne lan? Kutunun. Şöyle. Ya da arkasına falan koyayım. Ben bunu hemen şuraya yerleştireyim. Ondan sonra devam edelim. Evet, bunu çöplerimizi atabiliriz. Sonra da hepsini birlikte atarız. Var. Şunu atalım mesela. Bu, bunun içinde maskemi tutuyordum önceden. Tabii değiştirdik sonra. Birazcık da saçımdan koyayım. Bunlara o kadar girmek istemiyorum ki. Ne olduğunu tabii görmüyorsunuz. Benim normal çantamda işte yedek olarak tel tokadır, kürdandır, küçük böyle tester şeyler falan hep bulunur. Mesela bu ölmüş. Bu ne? Bu gidik. Bir bu kalmış. Mesela bunu da çantama atayım. Bir tane de ıslak mendil atayım. Ee, şu neymiş? Bebek. <laughs> Bebek waffle şeyim. Bunu da buraya koyayım. Bir adet daha ojemiz var. Bu oje de tırnaklarımdaki oje. Pastelin altı yüz dokuzu. Pure pastel ama. Şimdi bu çöp kutumuz zaten. Oha! Bunu az evvel nasıl aradım biliyor musunuz? Ama yoktu. Yani inanılır gibi değil ya. Neyse. Bunlar... Ah. Şimdi burayı boşaltayım, sonra dediğim gibi e, silmelere, süpürmelere geçeceğiz. Şimdi bu defter burada. Siz tabii görmüyorsunuz. Keşke görseniz değil mi? Şöyle masayı iyice bitiriyoruz. İyiyiz yani bu işte. E, bu tamam. Bu çöp.
Çöpümüzü açık tutalım lütfen. Sonra bunlar kalemliğime gidiyor. Bu da buraya gidiyor. Şimdi bu resimleri ne yapsam? Ay ne kadar tozlanmış. Hemen yıllandılar tabii. Bunları şey yapayım ben. Şu çekmecemin altına koyayım. Çünkü şu an resimlerle uğraşamayacağım. Yani onları düzenleyeyim, işte odama asayım falan gibisinden. Bir şey düşünecek durumda değilim. En büyük korkum ne biliyor musunuz? Video kesilip de ben çok uzun süre çekmiş sanırım da. Onun cinneti. Baksanıza saçlarıma ya. Bunlar da çöpe. Bir tutam daha saç eklendi çöpümüze. Şunlar yeni aldığım bikini ve sütyenlerimin askısı. O kadar güzel şeyler aldım ki bunları size göstereceğim. Ama ne zaman? İyice bir tamamlansınlar. Ee, onlara da bir video gelecek. Bunları da askıya asıyorum. Bunlar değiştirilecekler, iade edilecekler. Şeyi hep söylerim. Çok düzenli değilimdir. Hatta neredeyse hiç düzenli değilimdir. Yani odam, nasıl diyeyim? Genel düzenim vardır ama odam dağılmaya çok meyillidir. Ee, ama kesinlikle temizimdir. Bunu hep iddia ederim. Ama şu an hem pisim hem dağınığım hem böyle ne söyleyebileceğiniz ne kadar kötü şey varsa oyum yani. Neyse. Saç kremi nazar değdi. Ama bir şey de olmadı. Keşke önce boşlarıma götürseydim. Ben saçlarımı toplayacağım. Daral geldi. Ses gelmesin diye bir de camı da kapadım. İyice delireceğim. De diyete başladım. Onun da siniri var. Üstüne regl olacağım. Daha da sinirliyim. Başka olaylar var. Onlardan her şeyden nefret ediyorum hayattan yani. Çok affedersiniz. Şurada kulağım vuruyor. Öyle o kadar. Şimdi bu kabloyu normalde ben powerbank'im için kullanıyordum. Ona takacağım. Öyle hayatına devam edecek powerbank'im. O yüzden bengim mi? Benkim. Annem çok dalga geçiyor da benimle. Bunu da çekmeceme koyuyorum. <laughs> Bunu da şiir anlar kuzenim. Ağlama peçetem. Gördüğünüz gibi. Yolluk. Bunu almıştım. Bunu çekmeceme koyayım. Yani lazım oluyor bazen. Of bu çekmece. Çok kötü halde. Şimdi kıyafetlerimizi toplasak işimiz neredeyse bitiyor. Bunu şeyle giyiyorum. Ev tişörtüm bu benim. Ah, tişörtümü gördünüz mü bu arada? Şöyle göstereyim. Kalbimde ne olduğunu zaten biliyordunuz. Göstermeme gerek yoktu. Neyse, bunu da kuzenimden çarptım sağ olsun.
Kendisine buradan sevgiler. <laughs> Ee, bu <laughs> birini günlük giyiyorum, birini gece yatağa girdiğimde giyiyorum. Çünkü şey gibi, hani işe giderken üstünü değiştirme psikolojisi olur ya, sanki işe gidiyorum da yani okula falan giderken gibi. O şeye uyuyoruz yani. Yolumuzdayız. Dünyanın en rahat pijaması olabilir. O kadar yumuşak ki Penti'den almıştım. Yani annem bana almıştı. Katlama hep uzun sürer. Şimdi bunları dolaba koyalım. Bir gün de aslında dolap içi temizliği yapmamız lazım. Şimdi bu haftalarda dışarıya çıkmama çok gerek olmayacak. O yüzden yani çantamın içindekileri yıkamayı düşünüyorum. Onları nereye almadım? Şimdi önce bir yerdekileri temizleyelim diyorum ben önce. Şu kirlileri mirlileri bir şey yapalım. Şimdi yerde iki tane yeni aldığım ve size sonradan göstereceğim şey olduğu için onları bir geçiyorum hemen. Tamam. Kopardık. Bu neyin faturası ya? Bu ne be? Ben beş liraya ne aldım? Ha, şey mi acaba? Tamam, anladım. Ekmek almıştım. Tamam, bunun şeyini çıkardık, etiketini. Bunu da çıkaralım. Biz hala YouTube'dayız. Ah! Millet TikToker oldu. Başka yerlerde. Biz buradayız. Biz hala yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Şunlar yıkananlarım. Aldıklarımdan dolaba koymam gerekenler <laughs> ve yıkananlar. Sizi böyle merak ettireyim. Ya o kadar güzel bir şey ki şu an elimdeki. Onu size önermek için sabırsızlanıyorum. Ee, bunu da şimdilik buraya koyalım. Yeri normalde burası değil. Normalde mesela çantamda olan şeyleri bir şu masaya koyacağım. Zaten masanın üstü toparlandı. İşte gözlük kılıfımdır, şey kulaklığımdır. Başka da bir şey yok galiba zaten. Aslında çantayı ellemeden şunları yapmak lazım. Burada kaş alma şeyim başucumda duruyor yani. Emin olun başucumda kaşımı almıyorum. Buna normal manikür çantamda olması gerekenleri buraya koyuyorum. Ve onu da o bakım köşeme koyuyorum. Şu çöp. Bir maske. Bu neymiş? Peçete bu. Aa. Bu da ağlama peçetemdi arkadaşlar. Hatta esas benim yanımda, anında yanımda olan şey buydu. Ama atıyoruz. Çünkü niye hatırlayalım? Of, bu çekmece Allah güle güle demiş onlara. Ee, şimdi şu çantayı boşaltalım. Bakalım. Burada da bir adet. Ha, bu temiz maskem. Onu da şuraya koyalım. Çok ses çıkarıyorum ya. Burada başka bir şey yok. Burada dökülmüş kahvem var isterseniz. Allah'tan peçeteye sarmışım. İşte olay burada başlıyor ki.
Paranın üstüne dezenfektan sıkmazsın. Bu da <laughs> çantamda ne var videosu da oldu biraz. İçinde diş fırçam, diş macunum, karanfilim, yani her şeye hazırlıklıyım. Çantamdan eksik etmem. Her an her yerde kalabilirim. Şirden çaldığım ikinci dezenfektanım, deodorantım ve rolonum, yani ikisini bir arada. Şunu keşke bitirsem de ikisi bir arada olmasa yani, değil mi? Yine sinirleniyoruz. Şunu şöyle silkeleyelim ya çantayı. Sen burayı şimdi bir süpüreceğiz, bir süpüreceğiz. Şunun önünde neler var? Bunun önünde de elli bin tane fiş olsun ya. Ay ter döktüm. Şu çöpleri atıyorum. Bir tane poşet alıp normal çantamda olan şeyleri o poşetin içine koyuyorum. Ee, iade edilecekleri balkona atıyorum. Çantalarımı, kirlileri banyoya götürüyorum. Çantam da kirli yani onları hemen atacağım, on beş dakika bir yıkansınlar. Sonra da temizlikle karşınızdayım. Şimdi şey yapmayı unuttuğumu fark ettim. Şu iade edeceğim kargoları e, içine faturalarını koyayım diyorum. Aslında iade kodunu da koymam gerekecek. Neyse önce ben faturalarını koyayım da o şimdi şey olsun. Sonra onlarla uğraşmayalım diye düşünüyorum. Ben şimdi buraları hızlandıracağım. Siz temizlik aşamasına geçeceksiniz. Büyük ihtimalle oraları da hızlandırabilirim. Sonrasında zaten illaki bir konuşma yaparız. Şimdi temizliğimizin ilk aşamasına geçiyoruz. Şu sandalyeyi sileceğim. Bunu Domestos'u silemem. Büyük ihtimalle zarar verir gibi geliyor. Hadi şöyle yere atıyorum. Alacağım birazdan. Bunu da kenara çekiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane ürünüm var. <laughs> Sanki reklam yapacağım çünkü bir çamaşır suyu, biri de banyo için kullanılan bir tane, yüzüm gözükse keşke, ürün. Ama ben bunun kokusunu çok sevdiğim için buraya da sıkacağım. Acayip güzel kokuyor. Bunları dökeceğim. Sonra ıslak mendille sileceğim. Çünkü bez arayamam şu an yani bunları silecek. Şöyle. Bu arada ben çamaşır suyu kokusuna bayılırım. Haberiniz olsun. <gasps> Bu bitmiş mi? Aa, bayağı da sıktım. Birazdan boğulacağım.
Birazdan göreceksiniz.
Burası bitti.
Şu halime bakın, darmadağın oldum. E, ama bitti. Sonraki görüntüsünü zaten göreceksiniz. E, değdi şu an bomboş, yani odam bomboş <laughs> gerçekten. Ferahladı. Zaten çok küçük. Bir de eşya oldukça daha da insanı basıyor. Şu an rahat rahat yatabilirim. Benim için en önemli şey gerçekten rahat yatabilmek. Genelde arkadaşlıklarımı, ilişkilerimi <laughs> falan da bence ona göre seçiyorum. Yani rahatlığa göre. Planlarımı da ona göre yapıyorum. Neyse, bu videoda da böyle terledik. Bence bu kardiyo yerine geçiyordur yani. Spor yapmam gerekiyor, yapmıyorum. Diyete başladığımı söylemiştim. Bence bugün de bir start vermiş olduk. Bir daha iki aya temizlik yaptım der. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Ne diyelim? Daha bir şey demeyelim. Bence bitirelim artık videoyu. Sizi öncesi sonrası videosuyla baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdilik kaçıyorum. Görüşürüz.